Bu şirketler hayra alamet değil, ortak bir duruş sergiliyorlar. Nedir şirketlerin yaptığı?
Bu şirketler yeni bir şey olacağını keşfetmiş olmalılar ya da bunun tüyosunu almış olmalılar ki son 2 haftada bu kadar çok Bitcoin'e yönelik bir operasyon içine girmişler. Sadece son bir haftada Bitcoin alacağım diye yapılan açıklamalar 3 milyar doları bulmuş. Varın gerisini siz tahmin edin.
Bizim altını bu kadar konuştuğumuz bir dönemde son bir haftada hangi tüyoyu aldılar da şirketler Bitcoin'e akın ediyorlar?
Muhtemelen burada Trump yönetiminin yapacağı bir şeyi bekliyorlar. Amerika'daki bir bakanın, hem de Ticaret Bakanı'nın, şu andaki en önemli konunun başındaki adamın oğlu neyi öğrendi de, yani Trump'tan mı bir şey biliyor, babasından mı bir şey biliyor?
Ne biliyor da neye güveniyor da bunu yapıyor?
Bakın bizim merkez medya nelerle uğraşıyor? Halbuki neler oluyor? Şirketler bir sır bulmuş olmalı ki şu anda herkes MicroStrategy'yi taklit etmeye başladı.